Merhaba, ismim Mustafa. E, bugün basında bir haber çıktı. Adnan Oktar'ı destekleyenler yandı. Bu haber asılsızdır. Anayasaya göre aslı Türk mahkemeleri tarafından ilan edilmedikçe herkes masumdur. E, masum bir insanı desteklemek zaten suç değildir. Asıl bu haberi yapanlar e, anayasal suç işlemektedirler. E, çünkü kesin hükümle konuşmaktadırlar. Suç örgütü, terör örgütü şeklinde haberler geçmektedir. Bunlar anayasal bir suçtur. Aynı zamanda bunlar Kur'an'a da uygun değildir. Müslümanlar bu şekilde konuşamaz. Maide suresi sekizde kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler, adil şahitler olarak Allah için hakkı ayakta tutun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletten alıkoymasın. Adalet yapın, o takvaya daha yakındır. Allah'tan korkun, sakının. Şüphesiz, şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızdan haberi olandır.